Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız ve tabii ki de facecam'li. Ee, yeni ayarlarda bak böyle dokunduğum şeyleri böyle siz anlayabiliyorsunuz. Ve yanımda kardeşim var. Kardeşimi de göstereyim. Çok karanlık gözüküyor mu? Bilmiyorum. Tuna, bir kameraya bakar mısın? De buraya. Evet arkadaşlar. Yanımda kardeşim var dediğim gibi. Şimdi benim destem böyle olacak. Bir tane dostluk savaşı yapacağız. İksir toplayıcı, elit barbar, ateş ruhu, minyon sürüsü, büyücü, felaket kulesi, kasırga ve iskele, iskelet ordusu var. Şimdi onunla bir savaş yapacağız. Hemen dostluk savaşını atayım. Veya ben şöyle mi koysam tablet? Aynen, tamam, böyle daha iyi arkadaşlar. Ezgimi şöyle alayım. Nasıl alsam onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bir türlü yapamadım. Şöyle birazcık küçülteyim. Aynen, tamam arkadaşlar, böyle iyi. Ah be. Çok yanlış attım. Tuna, domuz bincim var mıydı?
Vardı.
Tam o yüzden kasırga harcamadım da. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Kasırga, yani kasırgayla nasıl böyle orta kulenizi açarsınız onu öğrettik. Sonra büyücü de olmadı, ne yapıyor? Olmadı galiba. Aynen olmadı. Hani facecam'ı şöyle koyayım. Tamam. Bir dakika, kayıtta mıyız? Tamam. Kayıttaymışız.
Ah.
<laughs> Niye alev topunu oraya attın?
Yanlışlıkla elim kaydı.
Şöyle bir iskelet ordusu. Arkadaşlar yüzüm fazla gözükmemiş olabilir. Çünkü o da e, birazcık şey, yani e, gölgeli.
Sonra o devin yanacak.
Oh.
Şöyle de bir iskelet ordusu.
Oh.
<laughs> Büyücü tarıyor.
Oraya kilitlenmiş miydi?
Aynen. Şöyle şunu. Ah be Tuna, niye öyle bir şey yapıyorsun? Tuna iksir toplayıcılar açık kaldı. Al sana iksir toplayıcısı. <laughs> Ya burada üçlemem lazım. Ne kadar kalmış? Tamam. Tuna ne yaparsan yap, üçledim. İyi oyundu. Son olarak kardeşimi göstereyim arkadaşlar. Geç Tuna. De buraya bakacaksın, unutma. Şimdi bay bay diyeceğiz, tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. İlk facecam olduğu için fazla iyi yapamamış olabilirim. Ama sizler için yaptım. Bu arada kartları yükselteceğim. Siz hangisini istiyorsanız söyleyin, ben yükseltirim. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça
Çakalın.